Bak buraya.
He, ne yapacak diyor.
Ya baksana.
Ben bakıyorum.
Ne yapacak diyor ötte. Ötte ne yapacak?
<laughs>
Ha? Yandı ha? <laughs> Ötte ne yapacak makine diye?
120.
20 derecede suda yanacak diyor.
120.
Ben de öyle diyeyim, 20 diyor. Belli olmaz, 100 dereceye düşer.
Düşürdüler düşürdüler.
He.
Baki sessiz konuşun, gelen olur.
Seni de çağıran ben. Komşuyu şurada.
Ulan git kendi kendine gel.
Ya komşuyu komşudan soracaklar değil mi Baki?
Tabii soracaklar.
Kafaya tokman yedin mi ne yaptın diyecek.
Ne yapacak diyecekler.
Akşamlar çıkıyor musun dışarı?
Çıkıyorum.
Kim var?
Aynı kişiler.
Say bakalım.
Muhtar var. Eski muhtar da var. Ayvaz var.
<laughs>
Zaten onlar belli.
Hayattayım.
O da geliyor. Akşam Muzaffer de geldi.
Oo, Uğur. Ama şey Uğur demişim. Ömer.
Dün akşam gelmedi.
Çağırsaydın.
Çağırmadım. Şey de geldi.
Amına koydum ne çağırmışsın.
He.
<laughs>
Akşama seni de çağıran ben.
İftara.
Yok kahveye.
Amına koydum niye iftara çağırmaya? Git bir tane tavuk al gel.
Bugün yasak var.
Uğur gidecek şimdi. Ve 30 lira.
Sende tavuk yok mu?
He?
Tavuk.
<laughs> Tavuk göğsü var bak bunda. <laughs> Tavuğun göğsü var bunda.
He, tavuk göğsü var bunda.
Horoz var horoz.
Tavuk göğsü vardır. <laughs>
Vallahi gel şimdi lan komşu sen miydin?
Ben miyim komşu?
<laughs> Ya Uğur. Bu genişlerden almalı lan buraya. Bu daha iyi olur değil mi?
Tabii.
Öyle 10 tane gideceğini böyle işte. Bak çağıracaksın iftara.
Çağıracağım akşama.
Tamam. Para var. Aylığı aldın tabii. Yeni aldın.
Aldım.
Kaç lira?
Aynı verdiler.
1 lira.
Yo.
İyi.
500.
Tamam 100 lirasını harca. Bir de gayri al. Kaymak al.
Şey, kadayıf var evde.
Kaymak var mı üzerine?
Var.
Bak.
Akşama
Kalk amına koydum beni günah sokuyor. <laughs>
Bak ne biçim konuşuyor komşusuna ya.
bunu idare edeyim komşu. Komşuyuz.
Yoksa sıkarsın ayaklarına değil mi?
Yoksa bunu hallederim.
<laughs> Aferin komşu.
Ne yapacaksın?
İdare ediyoruz değil mi komşu olunca?
İdare ediyoruz.
Yoksa kısa dokuz konuşur değil mi?
Tabii.
Daha ne yapacaksın?
He?
Bir şarjör boşaltırım da bak ya.
He.
Sen kime harcarım diye harcarım diye. Ha?
O.
Otur otur komşuyu senle.
Aslanım benim.
Allah Allah. Sen bugün bir tavuk al, bir de kadayıf al. Bir de kaymak üzerine.
Ben tavuk alam, kadayıf var. Şey alam ben bir de kaymak alam.
Hüseyin abi de çağıralım mı?
Çağıralım.
Kime?
Bizim lafçı, ziraatçıydı ya.
Çağıralım mı?
Sağ mı lan?
Çağıralım. Sağ duruyor.
Hasta mı gene?
Bilmiyorum ki.
Aramıyor mu?
Yok yok, iyi iyi, konuşamıyor ya.
Ha?
Konuşamıyor, iyi.
Aramıyor mu hiç?
Dün aramadı.
Özletti bak ki kendini ya o da.
He. Bak şu şey iyileşsin durumla gideceğim oraya otobüse.
Bir hafta kal anasını satam.
Ben söyledim bir gün kalam sizin orada dedim. Olur dedi.
Tamam. Tamam bak.
İyi tamam, hadi kapatayım videoyu. El sallayın.
Değil mi?
El salladı ya.
İnşallah. Ben sana bir el sallasam olur da ağaca çarparsın.
Komşu şurada.
Yürek miydin de komşu da. Şş.
Akşama tabancayı da getir ha.
Baki yürek miydin komşu bu sabahta?
Ha, ciğer miydin sabah sabah?
Tavuk göğsü.
Ha.
Dişten kesiyorum da.
Dişin iyi mi? Ha.
Kuş. <laughs> Baki.
Ne dedi o?
Bugünlük yeter bu kadar.
Yeter mi? Hadi bay bay.
Hadi güle güle.